Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Almira, bizi de unutma. Aynen Almira. Ay, sizi unuttuğum için özür dilerim. Arkadaşlar bugün Pepee ile bir de Bebe ile, ay Allah'ım bugün güneş çok fazla arkadaşlar bana geliyor. Slime yapacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hayatımda çocukken yapmışım ama ne büyüyünce ilk defa yapıyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce kremden başlayalım. Şöyle krem için bir tane kaşık getirdim. Oldu. Kremi koyduk. Ay. Bunu ne yapacağız? Şöyle koyalım. Zaten yaptıklarımı şuraya koyuyorum. Arkadaşlar kremi koydum. Şimdi azıcık boraks. Yok ya, boraks olmasın. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü çünkü çok güzel yapıyor. Azıcık daha mı ekleyeyim arkadaşlar? Çok güzel olsun. Ha, zaten biliyorsunuz tıraş köpüğünün ne yaptığını. Ay, dökmüşüm. Heh, koyalım. Tıraş köpüğü de bitti. Bu arada ben dağıta dağıta yapıyorum. Çünkü çok güzel yapıyorum. Bu en son süs. Onlar da süs. Ay bebe nasıl düşürüyorsun kendini? Allah bilir yani. Ay ben kalkarım anne, sen slime'ına devam et. Her neyse.
Bakalım slime tutacak mı Almira?
İnşallah tutar. Bebe de bu arada nerelerde? O.
Biraz fazla koydun herhalde.
Hayır, hepsini koymamız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Yoksa bu katılaştırıyor bu arada. Siz slime yaptığınız için, yapmadığınız için bilmezsiniz. O yüzden
Bilmeyen de benim herhalde. <laughs> Arkadaşlar biliyordur.
arkadaşlar. Vallahi slime yapmayanlar da olabilir. Arkadaşlar sizin slime'ınızı tutuyor mu?
Dur bana ver.
Vallahi içimden bir his tutmayacak diyor ama tutabilir.
Bana ver.
Tutkal eklemek istiyorum. Tutkal. Açılmıyor ya. İnşallah olur. Ondan sonra da yarım saat karıştıracağım. Evet arkadaşlar ekledim. Eminim tutar. Çok eminim. Yoksa hayal kırıklığına uğrarım arkadaşlar.
Aman Allah'ım, bu ne? Bu ne?
Pepee dikkat et, düşeceksin. Pepee'yi de kaldırırız birazdan. Açılmıyor. Allah'ım dökülmüyor bu.
Yavaş yavaş ben dökeyim istersen, yavaş.
Ay dökülüyor artık. Ay krema değil.
Evet, bunu birazdan dökeriz istersen. Biraz sertmiş. Tamam, yeter herhalde.
Yok yetmez. Bir sürü. Birazcık böyle büyük olması gerek. Birazcık da yeşile bakalım. Pembe karışınca ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da sen sık. Bu arada çok büyük olmasını istedim mi? Ortada arkadaşlar. Apıcık ortada yani.
Ne? Evet arkadaşlar. Şimdi azıcık karıştıracağız. Boraksı katınca ay her yere sıçrıyor bu da. Her neyse yaramaz boya yani o bırak onu. Yaramaz boya çünkü o. Azıcık daha tıraş köpüğü eklemek istiyorum. Çünkü tıraş köpüğü çok yumuşak yapıyormuş fazla. Yumuşak olmasını istiyorum. Koydum arkadaşlar. Tamam. Şimdi de karıştıralım.
Tutkal koydun mu?
Koydum ya. Aa, boraks koymayı unutmuşum. Böyle bir şeyi nasıl unuturum? Tövbe yarabbi. Ay tutsun tutsun. Yok bu kadar yeter.
Karıştır sen onu iyice.
Aha Allah'ım tutsun. Oluyor. Oluyor arkadaşlar oluyor. Bakalım. İnşallah güzel bir renk olur. Ben karıştırayım mı sizinle? Arkadaşlar.
Evet, biz onu karıştırıp yeniden gelelim değil mi Almira?
Evet. Aa başım. Ay bebe tamam tamam sakin ol. Şimdi hangi rengi katalım? İki rengi de. Ay hemen katalım. Bu arada böyle açılıyor. Ben tamamını katmak istiyorum. İnanılmaz. Çok güzel. Arkadaşlar çok seviyorum ben bu simleri. Çok güzel. Durun açalım hemen. Birazcık katalım. Ay birazcık değil de çok kattım. Arkadaşlar bakın iki ağaç yaptım. Bakın. Şöyle göstereyim ağaç. Şimdi de durun pulu şeyle ekleriz. Tabii ki de tıraş köpüğü. Ay, tıraş köpüğü diyorum. Yılbaşı konseptine uygun oldu bu. Nereye sıktım bile belli değil. Oldu. Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar hazırlandı. Şimdi de size göstereyim. Arkadaşlar slime'ın kıvamı o kadar güzel olmuş ki. Siz de lütfen like atın. Arkadaşlar öyle güzel. Bakın deneyin. Evet arkadaşlar şimdi o zaman. Bu arada bir şey gibi ne gibi? Ay uzuyor mu? <laughs> Aa, uzamıyor. Uzamayan slime yapmışız. Arkadaşlar gerçekten öyle güzel ki çok beğendim. Kıvamı da harika. Aa, ben de istiyorum. Ay bebeğin üzerine şey döküldü. Ne o? Şey. <laughs> Ne dedim?
Pul.
Ha, pul. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Uzatayım mı deneyeyim? Durun bir dakika. Paraşüt yapayım mı?
İstiyorsanız durun yapayım. Uzamasını bekleyeyim. Ay pul döküldü. Maalesef paraşüt yapamayacağım. Başka bir videoda yaparım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa, slime geliyor. Benim hemen kaçmam gerekiyor. Ay hepsi burada bırakma.